Tarih boyunca bazı insanlar alışılmışın dışında yaşam tarzları, sıra dışı düşünceleri ve garip alışkanlıklarıyla toplumdan ayrışmıştır. Kimileri onlara deli dedi, kimileri ise dahi. Peki, tarihin en eksantrik insanları kimlerdi? Gerçekten tuhaf mıydılar, yoksa zamanlarının ötesinde mi düşünüyorlardı? Gelin, tarihin en sıra dışı figürlerine birlikte göz atalım. Diogenes. Bir varilde yaşayan filozof, antik Yunan filozofu Diogenes, eksantrikliğin belki de en uç örneklerinden biriydi. Kinizm akımının öncülerinden olan Diogenes, maddi şeylerin gereksiz olduğuna inanıyordu. Bir varilin içinde yaşar, toplumun normlarına meydan okurdu. Büyük İskender ona "Dile benden ne dilersen" dediğinde Diogenes sadece "Gölge etme, başka ihsan istemem" diyerek tarihe geçmişti. Nikola Tesla. Fırtınalarla konuşan deha, elektriğin dahisi Nikola Tesla sadece icatlarıyla değil, sıra dışı alışkanlıklarıyla da tanınıyordu. Aşırı takıntılıydı, her şeyi üçlü sayılara göre yapardı ve 33. katta kalmayı tercih ederdi. Kuşlarla özel bir bağ kurduğunu söyleyen Tesla, hayatının son yıllarında bir güvercine aşık olduğunu bile iddia etmişti. Grigori Rasputin. Ölmeyi reddeden adam Rus, mistik ve şifacı Rasputin, fiziksel dayanıklılığı ve etkileyici bakışlarıyla ünlüydü. Birçok kişi onun doğaüstü güçleri olduğuna inanıyordu. Fakat asıl ilginç olan onun ölümüdür. Kendisine defalarca zehir verildi, vuruldu ve sonunda donarak öldü. Ancak iddialara göre hala hareket ediyordu. Lord Byron. Canavar besleyen romantik şair. İngiliz şair Lord Byron, sanatı kadar eksantrik kişiliğiyle de tanınıyordu. Cambridge Üniversitesi'nin köpeklere yasak getirmesi üzerine bir ayıyı evcil hayvan olarak beslemişti. Ayrıca bir kafatasını kadeh olarak kullanarak içki içtiği de anlatılır. Howard Hughes. Takintileriyle yok olan milyarder. Howard Hughes, başarılı bir iş adamı, pilot ve film yapımcısıydı. Ancak hayatının ilerleyen dönemlerinde inanılmaz derecede paranoyak hale geldi. Mikrop korkusu nedeniyle eldivensiz kimseyle tokalaşmaz, odasına kimseyi sokmazdı. Tırnaklarını ve saçlarını yıllarca kesmemişti. Erik Satie. Garip müziklerin dahisi. Fransız besteci Erik Satie, müzik tarihinin en eksantrik isimlerinden biriydi. Aynı gri takım elbiseyi yıllarca giydi, her gün sadece süt içti ve çok garip başlıklarla besteler yazdı. Tembelciyi övmek için oturup kalkmalar gibi ilginç isimler onun sıra dışı dünyasını gözler önüne seriyor. Eksantriklik delilik mi, deha mi? Tarihteki bu eksantrik insanlar toplumun normlarına uymayan ama dünyaya iz bırakmış figürlerdi. Belki de insanlık ilerlemesini bu tuhaf insanlara borçlu. Eksantriklik bir kusur mu yoksa özgünlüğün zirvesi mi? Peki sizce eksantriklik delilik mi yoksa deha mı? Düşüncelerinizi yorumlara yazın. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.